Merhabalar. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hasan Ferdi Turgutlu Fakültesi Yazılım Mühendisliği sınıfı dördüncü sınıf öğrencisi e, Talha Eroğlu ben. Bugün bilimsel araştırma yöntemleri dersi için yaptığımız projenin sunumunu yapacağım. E, öncelikle aslında şöyle söyleyeyim. E, bir projemiz şu işe yarıyor. P D F sayfalarını görüntülemeye, yani P D F sayfalar dediğimizde e, kitabımız oluyor. Kitabımız P D F şeklinde aldığımız için P D F sayfalarını görüntülemeye ve kamerayla el hareketlerini algılayarak sayfa çevirmek için bir e, uygulama yaptık. Genel olarak bu işe yarıyor uygulamamız. E, şöyle hatta bir çalışır bir şekilde gösterirsek onun üzerinden de sonrasında gerekli kodlar üzerinde de gerekli açıklama yapacağım. Önce tabii kodumuzun çalışmasını bekliyoruz. Çalıştıktan sonra sağ altta da bir kamera ön izleme kısmımız var. Buradan elimizin de zaten hareketleri algılanıyor ve genel olarak baş parmağımızın hareketleri baz alınıyor. Baş parmağımızı böyle sağ yaptığımızda sayfa ileriye gidiyor. Bir tane de geçiş efekti ekledik bu şekilde. Tekrar sağ yaptığımızda aynı şekilde ileriye gidiyor. Bu sefer de durduktan sonra sola yaptığımızda geri sayfaya dönüyor. Tekrardan da sola yaptığımızda gördüğünüz gibi ana sayfaya döndü. Yani e, tabii tasarım kısmında gerekli sıkıntılar var ama ben şu an algoritmanın çalıştığını göstermek için e, bunu gösteriyorum. Kod üzerinde gerekli açıklamalara gelirsek, e, kodumuz zaten gerekli importlarla başlıyor. E, sonrasında da e, başlangıç değişkenlerimiz var. Gördüğünüz gibi burada işte e, şu anki sayfa, elin konumu vesaire vesaire. E, kullanıcı arayüzü, el izlemeleri, ses, P D F işleme. E, ondan sonrasında da e, bir zamanlayıcı oluşturuyoruz ki bu kamera için zaten gerekli bir şey. E, e, donmamasını sağlamak için yani otuz milisaniyede bir bir e, güncelleme oluyor kamerada. Bu sayede kamera çalışıyor aslında. E, sonrasında e, kamerayı başlatıyoruz buradan. Kamera başlatma kodu. Devamındaki kodlarda e, U I kısmının kodları. Burada da e, ana pencere düzenimiz var. E, kitap görüntüleme alanımız, e, kamera görüntüleme alanımız ve en altında da, daha şöyle biraz daha aşağıya gelirsem, e, gerekli tekrardan U I kısımları var. E, kitabımızın kısımları ve dediğim gibi kamera kısımları. Ondan sonrasında da buradaki e, e, kodlarımız sayesinde el izleme, el izleme sistemi başlatılıyor. Bunun için e, MediaPipe olması lazım. MediaPipe kullanıldı. E, devamında da e, bir e, sayfaların geçiş efekti için e, şuradaki init sound kısmını kullandık. Bunun için de Pygame modülünü, e, teknolojisini kullandık.
E, mikrofon çalışıyor. Heh. Devam edersek e, bundan sonrasında e, P D F dosyalarını işleyip e, sayfaları P N G formatına dönüştürmesi için gerekli kısımlarımız var burada. Dediğim gibi işte kitabı P D F olarak indirdiğimiz için sonrasında P N G formatına dönüştürerek uygulamaya veriyoruz. Yani projemiz böyle çalışıyor. Tabii sonrasında gerekli farklı değiştirmeler yapılabilir. E, sonrasında devam edersek bir JSON dosyası oluşturuyoruz burada. Pardon, şurada. JSON dosyası oluşturuyor. Ondan sonrasında gerekli e, oluşturulan dosyalar yükleniyor, okunuyor. E, sonrasında de yine tekrardan tasarım kısmı için gerekli birkaç tane, şurada gördüğünüz gibi e, tasarım kısmı için birkaç tane iş yapmıştık. İşte e, arka tarafa bir, daha doğrusu kitabın tam ortasına bir gölge eklemeye çalıştık. Ama çok başarılı oldu mu orası biraz tartışılır. Biraz daha e, tabii gelişmesi lazım. E, onun sonrasında burada update page kısmı var. İşte mevcut sayfayı güncelliyoruz tabii burada haliyle. E, sonrasında <clears throat> kamera, yes, evet, update frame kısmı olması lazım. Update frame kısmında da kamera görüntüleri güncelleniyor. El hareketleri algılanıyor. E, burada da yine gerekli olan kodlarımız var. E, zaten bu, e, şöyle söyleyeyim. E, elimizin hızını da haliyle hareket ettiği için elimizin hızını da hesaba katarak bu şekilde gerekli kodlarımızı yazdık. E, genel olarak da zaten işaret parmağını baz alıyoruz. E, onun sonrasında e, görüntüyü e, P Y Q T beş formatına çevirip kamera etiketi içinde gösteriyoruz. E, bu gerekli kodları da bunlarla yapıyoruz. Devam edersek burada e, algılanan baş parmak hareketine göre e, sonraki sayfaya ya da e, önceki sayfaya gidiş kısmımız var. E, bir de animate page olarak e, sayfaların geçişi için bir animasyon koymuştuk ama e, çok da tabii iyi bir animasyon yapmayı planlıyordum ama gördüğünüz kadarıyla yetinmek zorunda kaldım. E, sonrasında da zaten burada da uygulamayı çalıştırmak için gerekli e, ana döngümüz var. E, proje gördüğünüz gibi bu şekilde böyle.